Bu brownie pastanelerde, kafelerde yediğimiz brownie'lerden. Çünkü Sezer Şef'in hazırladığı online pastacılık eğitimine katılarak öğrendim. Pastane vitrinlerinde gördüğümüz polka, San Sebastian, Berliner ve çok daha fazlasını bu eğitimde bulabilirsiniz. Ben de öğrendiğim brownie tarifini Sezer Şef'in de onayıyla sizlerle paylaşıyorum. Mutlaka kaydedin. Yumurta, toz şeker ve tuzu mikserimize alıp kabartıyoruz. Bu kıvama geldiğinde üzerine benmari usulü erittiğimiz çikolatayı ekleyip düşük devirde çırpmaya devam ederken erittiğimiz tereyağını ekliyoruz. Üzerine unumuzu ilave edip güzelce çırptıktan sonra cevizlerimizi brownie harcımıza ekleyip çırpıyoruz. Brownie harcımız hazır. Yağlı kağıt serdiğim borcama brownie harcımın yarısını döküyorum. Arasına beyaz çikolataları yerleştirip kalan brownie harcımı üzerine ekliyorum. Brownie'miz fırına gitmeye hazır. Fırından çıkınca ilk sıcağını attıktan sonra ben üzerini streçle kaplıyorum kurumaması için. Şefimizin tavsiyesi bir gece dinlendirdikten sonra servis etmemiz. Dilerseniz porsiyon olarak brownie'yi ısıtıp üzerine dondurmayla servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.